Sakarya Berberler Odası'na bağlı on dört gönüllü berber Kahramanmaraş Milli İrade Meydanı'nda kurulan Kızılay Çadırı içerisinde depremzede vatandaşlarla arama kurtarma ve yardım çalışmalarına katılanları tıraş etti.
İlk gününden beri buradayız. Daha ilk kez tıraş oluyoruz. Sakarya'dan on iki tane gönüllü berberimiz buraya hareket ettiler. Biz de sevindik. Burada de, dedik ilk tıraşımızı olalım. Bize Maraş halkı bize güvensin. Tüm Sakarya burada. Valimizin emrinde burada gecemizi gündüzümüzü katarak çalışıyoruz. Allah'ım bize bu kötü günleri bir şey yaşatmasın. Biz doksan dokuz depremini gördük. Bu konuda antrenmanlıyız. Buradaki Maraş halkı bize güvensin, Sakarya'ya güvensin, tüm Türkiye'ye güvensin.
Vallahi biz geldik Sakarya'dan, o da başkanımızın, valimizin emriyle hem hijyen konusundan yardımcı olmak niyetiyle hem moral motivasyon vermek niyetiyle geldik. Allah razı olsun, hepsi çok mutlu yani. Hepsini de inşallah mutlu edeceğiz.
Zonguldak'tan deprem bölgesine yardım için giden sekiz yüz maden işçisi kazma ve kürekleriyle enkaz altındakilere adeta umut oldu. Deprem bölgesinden kargo uçağıyla geri dönüş yapan maden işçileri Çaycuma Havalimanı'nda "Hoş geldiniz kahramanlar" anonsuyla karşılandı.